Olmaz.
İyi. Koskoca hakim hanıma sen kendin olmaz dersin o zaman. Ben şahsen diyemem. Gelip Mahir Kara'yla görüşecek hakim hanım.
Tamam.
İyi. Şafak kaç?
100.
O iyi iyi maşallah bir şeycik kalmamış. İçeridekileri çıkarttım. Burada olduğunuzdan kimsenin haberi yok.
Feride?
Seninle tek bir kelam etmem bile yasak.
Hep öyle değil miydi zaten Hakim Hanım?
Ne yapıyorsun sen Mahir? Neden ben öldürdüm dedin?
Feride, karşındakinin ben olduğumu unut. Adaletinde, kaleminde keskindir senin. Hiç tanımadığım bir adam gibi yargıla beni.
Vakit kazanmaya çalışıyorsun. Sonuçta karar hemen infaz edilmeyecek. Belki de aylar sürecek. Bu sırada hem baban dışarıda olacak, hem de sen bir çıkış yolu arayacaksın.
Ah gözlüm. Belki de bu senin son görüşüm olacak. Ümit ederim bir gün beni affedersin.
Seninle konuştuktan sonra Kader Hanım'ın evine gittim bir kez daha. Hatta bir itfaiye erbabından rapor istedim. Belki bu yangının bir kundaklama olduğunu ispat edebilirim diye. Ailene kurulan tuzağı bozacaktım. Hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığını kanıtlayacaktım.
Bana inanmışsın.
Ne önemi var ki? Hafiyelik yapmışsın. Bir hikaye uydurmuşsun. Suçu üzerine alıyorsun. Bütün memlekete rahmetli başsavcıyı ben öldürdüm diye ifşa ediyorsun. Suçsuzluğunu kanıtlayacak tek bir delil yok. Cinayet sebebin var. Tanığın var. Bana kalemini kırdırtacaksın. İdamına benim adımı yazdıracaksın. Neden? Neden Mahir? Neden bunu yapıyorsun? Neden seni seven herkesi üzüyorsun?
Sevdam.
Tek bir şansın var. Şimdi içeriye gir. Ve biraz önce söylediklerini inkar et.
Beni bırak Feride. Cezamı kes, benim kalemimi kır. Ama babama hüküm verme.
Hakime Hanım, hemen odanıza gelmeniz gerek. Bir misafiriniz var, sizi bekliyor.